Otoyolda kilometrelerce yol. Bunu dün yollamalıydınız, bugün değil.
Günaydın. Bugün sizinle masraflarımız hakkında konuşmak istiyorum.
Üzgünüm tatlım ama bugün baban çalışmak zorunda. Seninle daha sonra ilgilenirim. Söz veriyorum.
Hesabınızda tam olarak 347 euro ve 70 sent bulunmaktadır. Hayal kurmak keyif verir. Ancak asıl olan gerçektir.
Gerçekten yaptıklarımız hiçbir zaman tam olarak doğru değildir.
Bu program değişimle ilgilidir.
Bazı insanlara göre değişim ayda birkaç yüz euro harcamaktır.
Bazılarına göre ise yeni bir spor araba almaktır.
Bazılarına göre yeni bir ev.
Bazıları da yaşamlarının ellerinde olmasını, onu kendilerinin geliştirmesini ve hayallerinin gerçekleşmesini ister.
Ama nasıl?
Öğrenim görerek mi?
Daha fazla mesai yaparak mı?
Hisse senedine yatırarak mı?
Kendine ait bir şirket kurarak mı? Şimdi de imkanlara bir bakalım.
Seçenek 1. Borsa.
Bu iyi bir yatırım mı yoksa sadece bir şans oyunu mu?
Bir servete sahip olmak ya da onu kaybetmek için ne yapılabilir?
İnsanlar her gün ya milyoner oluyor ya da servetini kaybediyor. Ve en önemlisi borsa kurallarını unutmuyorlar.
Kazanabileceğinizi tahmin ettiğinizin dışında fazla yatırıma girmemeniz sizin yararınızadır. Seçenek 2. Eğitim almak.
Milyonlarca Avrupalı hayatının büyük bir kısmını eğitim almakla geçiriyor. Böylece daha rahat ve refah içinde yaşayabileceklerini düşünüyorlar. Kurslar zevkli ve yorucu olmakla beraber çok ucuz bir şey de değil. Ayrıca her eğitim ve kursun sonunda iş garantisi de yok.
Birçok insan yoğun çalışmalarından dolayı kendilerine eğitim alabilecek zaman ve fırsatı yaratamıyorlar. Seçenek 3. Daha fazla çalışmak.
Çok iyi fikir ama nasıl olacak bu?
Önünüzdeki hafta fazladan 80 saat çalışsanız işvereniniz size 2 misli maaş mı verecek? Çalışma veriminizi 3 misline çıkarsanız kazancınız 3'e mi katlanacak?
Bunun size nelere mal olacağını biliyor musunuz? Ailenize ve özel hayatınıza ne kadar zaman ayırabileceksiniz? Seçenek 4. Kendi işinizi kurmak.
Araştırmalara göre 25 ila 44 yaş grubuna ait kişilerin %60'ı kendi işinin sahibi olmayı istiyor.
Bu da yeni vizyon. Kendi kendinin patronu olmak ve zamanını kendine göre ayarlamak, yapamadıklarını yapmak.
Bağımsızlık ama ne pahasına?
Birçok insanın kendi işini kurmak için tercih ettikleri yol. Franchise. Çok beğenilen bir konsept.
Franchise sisteminin tek dezavantajı ilk etapta gerekli olan miktarı 20 bin ila 1 milyon euro. Bu rakam orta halli kişilerin karşılayacağı bir miktar değil.
Ve tabii ki personele ihtiyacınız var.
Ve sigortaya.
Güvenlik sistemi.
Muhasebe.
Haftanın 6-7 günü çalışmanız gerekebilir. İşinizin kapılarını ilk açanda son kapayanda siz oluyorsunuz. Franchise çalışma şeklinde aldığınız provizyon brüt kazancınızdan görünür. Net kazancınızdan görünmez. Siz ister kazanın ister kazanmayın. Bu parayı peşin ödersiniz.
Tabii serbest meslek tercihi de yapabilirsiniz. Bağımsız, personelsiz de çalışabilirsiniz. Bağımsız çalışmak ama ne zaman? Nerede ve ne şekilde?
Bu durumda önemli olan çalışıp çabalayıp kapitali tedarik edebilme. Bu sizin elinizde.
Siz tabii ki bir iş yeri, mesela bir restoran açmak isteyebilirsiniz.
Düşünmeniz gerekenler şöyle sıralanabilir. Kira, sigorta ve tanıtım giderleri.
Başarınızı imkanlarınızla birleştirip istediğiniz zaman çalışabileceğiniz, hatta zamanınızdan kâr edebileceğinizi düşünebilir misiniz?
Fazla gideriniz yatırım ve personel harcaması olmadan.
Böyle bir sistem var ve birçok firmada bu sistemi kullanıyor.
Citigroup, büyük finans şirketlerinden biri. Online hizmet sunan Prodigy, GTE, Mattel, bilgisayar sistemi IBM, iletişim sistemi Sprint ve MCI, posta sistemleri Amazon.com, Real.com ve Citinow.com.
Bu sistem sayesinde kullananlara anında ekonomi dünyasının bütün olup bitenleri kolayca iletiliyor.
Bu kadar firma acaba neden sistemlerinden vazgeçerek reforma uyarak mallarını pazarlamakta?
Bu çok pratik.
Yeni sistemin adı Virtualis Franchise.
Bazı kişiler buna network de diyor.
Bazıları da Affiliate Marketing
Referans marketing, kişisel satış.
ya da dost alışverişi deniyor. Şahıslar bu sistemi istedikleri gibi adlandırabilirler. Bu yeni branş yılda 90 milyar euro ciro yapıyor.
Geniş ve çok büyük alanları kapsıyor. İnsandan insana.
Küçük ya da büyük yatırımcılar bundan daha düşük maliyetli başka bir sistemin olmadığını fark ettiler ve bu sistemi tercih ettiler.
Şimdi bu firmalar size nakit ödemek üzere hazırlar.
Tam burada sizin şansınız doğmuş, fırsatınız oluşmuş oluyor. İşletme sahibi virtüel franchise olarak ürünün geniş yelpaze sunarak pazarlanmasını sağlamakta ve provizyonun da cebinizde kalmasına olanak tanımaktadır. Öte yandan milyonlarca reklam, tanıtım, vitrin giderleri ortadan kalkmış oluyor. Bu durumda virtüel franchise'e sahip kişilere nakit akımı olmakta.
Bu sistem tam 50 yıldır piyasada. 42 milyon kişi bu sistemin bütün güzelliklerinden yararlanmakta, bağımsız çalışarak geçimlerini sağlamaktalar. Virtüel franchise bağımsızlığınızı kullanma fırsatı tanıyor. Ortalama kazanç 90 milyar eurodan fazla.
90 milyar üzeri kazancınız var ve evinizde oturup sadece ağızdan ağza tanıtımınızı fısıltıyla yapıyorsunuz.
Dertsiz, sorunsuz, böyle çalışma fırsatını kim kaçırmak ister ki?
Eleman yok, maaş yok, mekan derdi yok. Fırsat sizin.
Boş zamanınızı değerlendirmek için evinizden çalışabileceğiniz tek iş.
Evet, çoğu insanın tercih ettiği gibi bu sistemi siz de ek iş olarak yapabilir, hatta çok kazanabilirsiniz. Hobilerinize zaman ayırarak, hatta ailenizle daha sıkı olarak işinizi yapabilirsiniz. Ayrıca vergi kolaylıklarından da yararlanabilirsiniz.
Çoğu insan bu sistemin çok kazançlı ve kolay olduğu fikrinde birleşiyorlar. Bütçenize başka nasıl katkıda bulunabilirsiniz ki?
Binlerce insan asıl iş olarak bu sisteme gönül verdiler.
Bunu bir düşünün.
İş hacmimi ne kadar büyütürüm korkusu yok. İşçi alıp çıkarma kaygısı yok. Bu sistemle çalışmanızın karşılığını hemen peşin olarak alıyorsunuz.
Ne kadar azimliyseniz, en zevkli yanı kısa zaman, hatta birkaç saat çalışarak bunu elde edeceksiniz.
O kadar kazancınızı artırabilirsiniz. Bu sıkıcı çalışma değil. Rahat ve istediğiniz zaman çalışabilirsiniz. Yeni insanlar tanıyarak sosyal hayatınız da renklenecek. Satış sistemine gönül vermiş insanları hayatınıza dahil ederek grafiğinizi yükseltirsiniz.
En hoş yanıysa hangi milletten, hangi cins ve renkten olduğunuz ya da mezun olduğunuz okul önemli değil. Önemli olan,
Sizin kararlılığınız ve tercihleriniz. Şu an kullandığınız arabadan memnunsanız, çalıştığınız işten rahatsız değilseniz, eşinize, dostunuza zaman ayırabiliyorsanız, hobilerinizi yapabiliyorsanız, bu sistem size göre değildir. Ama işiniz sıkıcı, hedefleriniz büyükse,
hayallerinizdeki evde henüz oturmuyorsanız, çocuklarınızla daha sık beraber olmak istiyorsanız bu sistem sizin için idealdir. Avrupa'nın %1'i emekliliği korkusuzca karşılıyor.
%4'ü daha iyi imkanlarla emekli oluyor.
%95'i ise fakirlik sınırında.
Size gerçekleri anlattık. Masallara kapılmamanızı tavsiye ederiz. Bu video kaseti izlemenizi isteyen kişi bu sisteme inanarak kendi işini kurdu. Size bu kaseti sunmasının tek nedeni sizin onun için ne kadar değerli olduğunuzu bilmesidir.
IBM de bu sisteme inanıyor, Citibank ve Amazon.com da inanıyor.
Siz de zamanınızı bu kaset için ayırıp sistemi tanımayı istersiniz, değil mi?